Nurullah hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ne yapacaksın bizim için?
Dans yapacağım. Kendi tarzım.
Kendi tarzında dans koreografisi oluşturdun.
Evet. Oluşturdum değil. Doğaçlama ya.
Doğaçlama. Hiçbir şey yok yani, hazırlık yok.
Evet.
O anda içinden ne gelirse onu mu yapacaksın?
Ne gelirse onu yapacağım, evet böyle.
İlginç olacak, zor olacak.
Evet, bakalım.
İnşallah üç evet alır buraya dönersin. Sahne senin, başarılar.
İnşallah, sağ olun. Teşekkür ederim. Merhaba abi.
Nurullah Selim.
Evet abi.
Nurullah nereden geliyorsun?
Çayeli Rize'den geliyorum abi.
Ne yapıyorsun, ne iş yapıyorsun?
Öğrenciyim abi şu an. Öyle işte. Babam babamla bazen işe gidiyoruz öyle yani. Oluyor arada sırada.
Nurullah yolda yan kesiler soymuş gibi bir havan var.
Heyecan yaptım.
Heyecan yaptın.
Ondan.
Maşallah çok heyecanlısın.
Evet abi.
Yastık koysam uyuyacak gibisin.
Yok abi işte. Evet.
Nasıl gidiyor hayat Rize'de?
İyi gidiyor Allah'a şükür abi. D- dersleri kurtarmaya çalışıyorum. Öyle yani. Evet.
Nasıl dersler?
Dersler iyi abi. Matematik, geometri şey bir, o sıfır da yani bir olacak yani. Bir olacak yani.
Sen hangi okula gidiyordun?
Ben Vakıfbank, Çayeli Vakıfbank'a buradan selam yolluyorum bu arada.
Vakıfbank ne?
Lisesi.
Sen lisedesin.
Evet abi, lise üç.
E bu geometri sıfırsa nasıl mezun olacağız?
Bilmiyorum abi ya şey sene sonuna kadar beş tane zayıf geliyormuş. beş tane getireceğim. O, o zaman öğretmenler geçirirler ki ya inşallah bakalım.
Ben senin öğretmenin olsam kanaatten sana not veririm valla.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Çok sevilen bir öğrenci gibi bir havan var.
E işte öyle biraz seviyorlar yani.
Aha.
Seviyorlar.
Şu matematikten ben de hiçbir zaman anlamadım biliyorsun değil mi?
Haklısınız. Doğru. Ben de anlayamadım.
İleride ne olmayı düşünüyorsun?
Ben ileride şey böyle tiyatro, sinema, radyo, televizyon, arada sırada öyle işte reklam. Ha. Fark etmez yani. Çıkarız öyle.
Ne iş olsa yaparım diyorsun yani.
Evet abi, ne iş olsa yaparız.
Annem baban Rize'de mi?
Annem babam Rize'de. Annem babam Erzurumlu aslen. Biz Çayeli'ne yirmi beş sene önce geldik.
Oo.
Hala kalıyoruz öyle yani.
Belli bir yerden kanım ısındı bak sana.
Sağ ol abi.
Sen Erzurumlu da sayılırsın o zaman.
Evet.
Tek çocuk, tek çocuk musun?
Yok, dört kardeşiz, en son ben. En küçük. En küçük ben.
En küçük olmanın zorluklarını yaşadın mı?
Yaşadım abi, ekmek almaya hep ben gidiyorum. Ee, öyle yani.
Öyle.
Hafif, hafif ezdiler seni yani.
Evet abi. Getir götür işleri ben de onun için biraz fazla zorlanıyorum.
Sende hiç zaten karşı gelecek bir hava da yok.
Evet doğru. Gelemiyorum. Anne baba sonuçta yani söylediği zaman gidiyorsun da yani.
Nurullah.
E- evet abi.
Ne yapacaksın bak?
Ee, şey dans yapacağım abi. Dansa Kuduro şarkısında doğaçlama kafama ne gelirse yardırıcı. Sahnede dans edeceğim yani. Öyle abi.
Nereden esti dans etmek?
Şey ben her zaman kendi kafama göre dans ederim. Yabancı müziği seviyor. Şey yabancı müziği seviyorum. Öyle yani bilgisayarda açıyorum müziği, dans ediyorum. Geceleri falan aklıma esince kendimi çekiyorum öyle. Yapıyor.
Ya inanılmaz merak ediyorum ama şimdi elenirsen de çok üzüleceğim ya.
Siz bilirsiniz yani ben buraya çıkmak da güzel yani fark etmez. Sizi gördüm böyle yakınsınız bayağı. Oradan oradan yani.
Yakın derken cana yakın mı?
Cana yakınsınız, bana yakınsınız. İki metre falan var. Evet abi.
Peki sence Türkiye'nin aradığı yetenek sen olabilir misin?
Ş- Olurum inşallah. Ee, olurum. Ya illaki olurum. Bilmiyorum ne olacak ama. Burayı geçersem inşallah olurum. Olabilirim ya.
Nurullah, şu anda yüzde yetmiş beş geçtin.
Evet.
Bir yirmi beş var, ben söyleyeyim.
Sağ ol. Siz bilirsiniz abi.
Ya gerçekten tahmin, tahmin et desem geçecek misin? Geçemeyecek misin? Tahmin et desem.
Ortadayım ya şimdi.
Sen yeter ki ortaya gel, ben bir omuz atarım sana. Bak nasıl geçiyorsun.
Evet abi. Kulisteyken de ortadaydım zaten. Evet mi hayır mı? Evet mi hayır mı diye.
Nurullah mikrofonu da ver artık, tarihi an başlasın.
Tamam abi.
Nurullah,
Evet.
yoruldun mu?
Abi ağzım kurudu. Yoruldum ya.
Su verin su. Su. Kübra.
Heh. Tamam abi sağ ol. Şimdi. Şimdi.
Nasıl geçti performans?
Gözümü.
Ay yok. Yandım. Bunu
Nasıl?
Abi gözümü kapattım, fazla bir şey göremedim de. Ama iyiydi yani.
Ay öleceğim.
Ama herhalde salondaki coşkuyu hissettin.
Evet abi çok iyilerdi, sağ olsunlar, Allah razı olsun.
Sen kaç yaşındasın?
on yediye gireceğim. on yedi.
Açıkçası yani çok korktum böyle kabul edilemez bir performans sergileyeceksin diye. Hakikaten yani çünkü yani birinci saniyesinde insanı yakalayan bir tipsin.
Evet. Sağ ol abi.
Bundaki en önemli etken ne dersen bak ben analizimi söyleyeyim.
Suratım. Surat.
Suratın değil bak. Suratındaki temizlik artı efendiliğin.
Sağ ol abi.
Yani hakikaten öyle. Konuşurken saygı üslubun, e, efendiliğin, e, suratının temizliği hepsi birleştiği zaman böyle sıcak bir görüntü oluyor.
Çok sağ ol abi.
Salon zaten seni inanılmaz derecede sevmişti. Onu ben de hissettim.
Evet abi.
Buradan geçersen bir yıldızın doğuşu olabilir mi bu?
İnşallah abi, bakalım. <clears throat> Hayırlısı neyse olsun. Öyle yani.
Peki. Ben şahsi yorumumu söyleyeyim.
Evet abi.
Koreografisiz e, şarkı biraz uzundu ama e, şarkının ritmiyle çok uyum içindeydin.
Evet abi. Sağ ol.
E, evet. E, e, onun dışında salonu zaten coşturdun ki bu salonu ben bugün bu kadar coştuğunu görmedim.
Evet.
Eğer ikinci tura geçersen
Evet abi.
senin koreografinde ve belki de arkana dansçı almanda ben yardımcı olacağım. Tamam mı?
Tamam abi, çok sağ ol. Sağ ol abi.
Ya mesela ortada Nurullah düşün. Arkada kızlar.
Süper olurdu. Süper.
Nurullah. Şöyle üç dört tane dansçı kız gelse arkana iyi olur mu?
Oo abi. Güzel olur.
Dansçılar arkanda, sen ön...
Güzel olur. Merhaba.
Evet, senden bir şey bekliyor yani. Nasıl buldun?
Ha, o Nurullah.
Evet.
Yani Acun'un dediği gibi olacaksa eğer ben de hoş bakıyorum.
Evet, güzel olur.
Nurullah, ben çok beğendim. Neden? Çünkü böyle doğal dans ettiğin için hakikaten benim gözüme çok hoş geldi.
Çok sağ ol abi. Çok sağ ol. Çok sağ ol.
Sergen?
Ben evet diyorum.
Sağ ol abi.
Ben bu dansına evet demiyorum ama e, Acun'un verdiği söz dolayısıyla iyi bir şey çıkacağını düşündüğüm için evet diyorum.
Evet. İnşallah. Sağ ol.
Bence yeteneklisin. Ee, gerçekten iyi dans ediyorsun.
Sağ ol.
Ama tabii ki hani koreografisiz müziğe karşı ancak bu kadar doğaçlama yapabilirdin.
Haklısın.
Ben de işte ileride e, eklemelerle iyi yere geleceğini düşünüyorum. Ben de evet diyorum.
Sağ ol. Sağ ol.
Üç evetle uğurlayacağız.
Evet.
Son bir mesaj vermek ister misin okuldaki arkadaşlarına, öğretmenlerine?
Son tabii abi istiyorlardı çok şey. Çayeli Vakıfbank Sesi on bir T M A'daki bütün arkadaşlarıma selam yolluyorum. Dayılarıma falan, amcalarıma öyle abi.
Tamam.
Sağ ol.
Alkışlarla uğurluyoruz.
Sağ ol, teşekkür ederim.